İzmir Ekonomi Üniversitesi on dördüncü kuruluş yılı büyük bir coşkuyla kutlandı. Akıllı Kampüs projesiyle gençlerin derslerden daha etkili biçimde faydalanacağını söyleyen Mütevelli Heyet Başkanı Ekrem Demirtaş, uygulamayı canlı olarak katılımcılara gösterdi.
Bu yıl için üç milyon dolar yatırım ile bu kampüsümüzü, Balçova kampüsünü Smart Kampüs yapıyoruz. Tabii nedir bu akıllı sınıf falan diye sorabilirsiniz. Ee, Tuğçe, hangi bölümdesin?
Evet başkanım. Mütercim tercümanlık üçüncü sınıftayım.
E, şu anda ders var mı?
Evet hocam var.
Buradasın, ne olacak şimdi?
Maalesef bugün kaçırdım ama hiç üzülmüyorum. Ee, Smart Class e, sistemi sayesinde.
Arada, arada ekrana bakıyorsun, dersi izliyorsun galiba.
Evet evet onu kaçırmıyorum hocam. <laughs>
Başkan Demirtaş, iki bin on altı iki bin on yedi akademik yılında Güzelbahçe'de hayata geçecek olan Bilim ve Teknoloji Parkı ile ilgili bilgi verdi, hedeflere doğru hiç sapmadan ilerlediklerini, Atatürk'ün yolundan ayrılmadıklarını kaydetti.
Burada sadece mühendislik fakülteleri, Teknopark, anaokulundan üniversiteye kadar fen ve teknoloji ağırlıklı üç dilde eğitim veren ekonomi koleji, sosyal ve sportif tesisler bulunacak. Kuruluşumuzdan bu yana hep hayallerimizden, hedeflerimizden bahsederim ve hiç sapmadan ilerlediğimizi ifade ederim ama ayrılmadığımız bir yol daha var. Atatürk'ün yolundan hiç ayrılmadık. Önce ülkemiz, önce ülkemiz için, sonra dünya için başarılı mezunlar yetiştiriyoruz.
Üniversitenin kurulduğu günden itibaren eğitim ve araştırmaya önem verdiğini aktaran Rektör Profesör Doktor Esen, kentin sorunlarına çözüm getiren çok sayıda proje gerçekleştirildiğine dikkat çekti. İki yeni bölüme öğrenci alacaklarının müjdesini verdi.
Elektrik Elektronik Mühendisliği doktora programı açıldı. Elektrik Elektronik Mühendisliği yüksek lisans programı e, öğrenci alıyor. Bilgisayar Mühendisliği yüksek lisans programı, İş Sağlığı Güvenliği yüksek lisans programları da açılan yeni programlarımız arasında.
Konuşmaların ardından İzmir Ticaret Odası tarafından İzmir Ekonomi Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne yaptırılan Yaşanılacak Şehir İzmir filminin gösterimi yapıldı. Film ekibine plaket verildi. Etkinlikte akademik atama ve yükseltme için cübbe giydirme töreni gerçekleştirildi. Halk Dansları Kulübü Evliya Çelebi gösterisiyle büyük beğeni topladı. Kulüp Başkanı Demirtaş'a on dördüncü yıl anısında Evliya Çelebi'nin İzmir rotasının kumaş üzerine basılan haritasını hediye etti. Başkan Demirtaş, Rektör Profesör Doktor Esen ve İTO Meclis Başkanı Rebi Akdurak, Mutfak Sanatları ve Yönetim Bölümü öğrenci şeflerinin yaptığı pastayı öğrencilerle birlikte kesti.